Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben FestySports'tan Emir. Fenerbahçeli taraftarlarımızın maç hakkında görüşlerini dinlemeye devam ediyoruz. Öncelikle hanımefendiden başlayalım. Maç hakkında nasıl skor bekliyorsunuz?
İnşallah üç sıfır veya dört sıfır alırız diye düşünüyorum.
Farklı bir skor bekliyorsunuz yani.
Evet.
Golleri de size soralım beyefendi. Golleri kim- kimden bekliyorsunuz?
Golleri bugün e, En-Nesyri'den bekliyorum. E, Tadic'ten bekliyorum. Bir de Szymański bugün gol atacak, ona inanıyorum yani. <laughs>
Bugün birçok taraftarımız Szymański'den gol bekliyor.
Evet, bugün bekliyoruz. Yani inşallah bugün atacak. <laughs> O şey bozulacak yani büyü.
Peki, peki son zamanlarda sosyal medyada çıkan Talisca iddiaları gittikçe artmaya başlıyor. Talisca ile Szymański'yi bir kıyasa koyduğunuzda sizce bu kıyasın kazananı kim olur?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Szymański geçen seneye göre bu sene çok düşük kaldı ama e, bence formunu tekrardan yakalayabilir. Bence şeyi kaybetmez yani. Formunu kaybetmez, tekrardan toparlar diye düşünüyorum. Talisca yönünden de Talisca yani biraz ağır geliyor bana. Ağır bir oyuncu geliyor. Yani umarım Beşiktaş'taki gibi, o sezondaki gibi başarılı olur yani bizde de. İyi işler yapar umarım yani.
Peki Fenerbahçe'nin transfer sezonunda transfer yapmasını beklediğiniz veya istediğiniz bölgeler veya oyuncular hangisi? Var mı belli belli kafanızda belirlediğiniz bir şey?
Ya aslında oyuncular var ama uyum sağlayabilecekler mi? Onu çok düşünüyorum. Mesela Mesut'ta da aynı şeyi düşünmüştüm. Oyuncularla uyum sağlayabiliyor mu paslaşma konusunda gibi. Bu şekilde.
Yani tak, gelen oyuncuların takıma kimyasına ayak uyduramayacağını düşünüyorsunuz. Doğru mu?
Yani diyelim.
Peki Fenerbahçe'nin ligde şampiyonluk iddiası hakkında, şampiyonluk şansı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şampiyonluk için daha şu anda önümüzde ortalama yirmi maç var. Yani yirmi maçta sekiz puan kapanılmayacak bir şey değil aslında. Kapanır.
Hı hı.
Ya ben inanıyorum yani bu sene şampiyon olacağız yani.
Mourinho'ya güveniyorsunuz.
Güveniyorum. Sonsuz güveniyorum yani. İnşallah bu sene olacak yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz.